Babatorik.
Herkese merhabalar. Avrupa Şampiyonası'nda 2008'in notlarına baktığımızda tabii ki İspanya'nın şampiyonluğu en önemli nottu. David Villa 4 golle gol kralı olmuştu ve İspanya tarihinde 64'ten sonra ikinci kez Avrupa şampiyonu olmuşlardı. Belki teorik olarak çok uzun bir süre beklediler ama bu arada da İspanyol futbolunun herhangi bir başarısı da yoktu. Sadece 84'te Avrupa Şampiyonası'nda Fransa'ya karşı final oynamışlardı ve o maçta da varlık gösteremeyip 2-0 kaybetmişlerdi. Ama ondan sonra yapabildikleri tek şey Dünya Kupaları ya da Avrupa Şampiyonalarında çeyrek finale kadar yükselebilmekti. Ve bu sefer şeytanın bacağını kırıp İspanyollar Avrupa Şampiyonası'na önce yarı finale, sonra finale, sonra da kupaya uzanan bir yolu açmayı başardılar. Tabii kolay bir gruptan çıktılar ama sonrasında İtalya'yı elemeyi başardılar. Daha sonra Rusya'yı yendiler ve en sonunda finalde Almanya'yı yenmeyi başardılar. Bu tabii Aragones döneminin büyük başarısıydı. 2006 Dünya Kupası'nda başladıkları futbol mantığının pasa dayalı, çok pas yapan, araya pas atmaya çalışan, topa sahip olan, kaybettiklerini bir anda pres yapıp topu tekrar kazanıp tekrar paslaşan, uygun pozisyon olmadıkça da gereksiz şutlar atmayan, gereksiz şekilde topu içeri doldurmayan bir futbol mantalitesinin başlangıcı olmuştu. Ve bu başlangıçla birlikte İspanya önce Dünya Kupası'nı, daha sonra da tekrar 2012'deki Avrupa Şampiyonası'nı kazanan üçlemenin de ilk adımını attı. Ama burada en önemli nokta ise belki de o zaman için çok tartışılan Raul'un olmayışıydı. O dönem İspanyol futbolunun en önemli futbolcusu olan, rekorlar kıran Raul'un ve Aragones tarafından kadroya alınmamasıydı. Aragones'in bu kararı çok eleştirilmişti ama daha sonra geçmişe bakıldığında belki o kadroda Raul olsaydı belki bir şeyler daha farklı olacaktı ama sonuçta Raul'suz İspanya Avrupa şampiyonu olmayı başarmıştı. Tabii sadece İspanya için bazı şeyler değişmedi. İspanya dünya futbolunun en güçlü takımlarından birisi haline geldi. Öncelikle daha sonra da dünyanın en güçlü takımı oldu 2010 Dünya Kupası ile birlikte. Almanya'da başka şeyler değişti. 96'daki Avrupa Şampiyonluğundan sonra geriye giden bir Alman futbolu vardı. Bir iki parlama yaptığı kupa vardı belki ama sonuçta hiçbir şekilde ciddiye alınmıyordu. Özellikle 2006 Dünya Kupası öncesi kendi ellerinde olmasına rağmen gruptan çıksak başarı diyorlardı. Ama sonra tekrar toparlandılar. Çok önemli oyuncular gelmeye başladı. Schweinsteiger gibi, Ballack gibi, Klose gibi, Philipp Lahm gibi ve altyapıdan özellikle devşirme oyuncularının da gelmesiyle birlikte Alman futbolu tekrar şahlanışa geçti. Oynadıkları bu final Almanlar için çok değerliydi ve Almanya için de bir dahaki kupalarda yarı finalden aşağısı olmayacaktı. Diğer taraftan Rus futbolu da değişti. Hiddink'in gelmesiyle birlikte Sovyetlerin yıkılmasından sonra Rusya büyük bir çöküşe geçmişti. Belki turnuvalara katılıyorlardı ama çok istikrarsızlardı ve gruplarda da herhangi bir varlık gösteremeyip eleniyorlardı. Bu sefer de öyle olacağı düşünüyordu ama ilk maçta da özellikle İspanya karşısında alınan farklı mağlubiyetten sonra ama İsveç'i ve Yunanistan'ı yenerek bir anda çeyrek finale çıktılar. Çeyrek finalde kupanın en büyük favorisi olan Hollanda'yı yenmeye başardılar. Yarı finalde belki İspanya'ya yenildiler ama artık Rusya'da yavaş yavaş önemli takımlardan birisi haline gelmişti. Akinfeev, Arshavin ve Pavlyuchenko bu Rus milli takımının önemli silahları haline geldi. Ama tabii ki Rusya tabii ki ne Almanya ne İspanya kadar güçlü olmasa da artık ciddi anlamda Avrupa futbolunda kulüpler bazında ciddi alınan futbol ülkelerinden birisi olmuştu. Diğer taraftan Türkiye için ise kupanın kesinlikle en renkli takımıydı denilebilir. Mucizeler yaptı. Her zaman bir geri dönüş başarmayı başardı. Özellikle Çek Cumhuriyeti maçında ve Hırvatistan maçındaki mucizeleri gerçekten efsanevi maçlar oldu. 119. dakikada gol yiyip 120. dakikada gol atmayı başardı. Ve kupada da büyük işler yaptı ama 2008 Türkiye futbolu için ne yazık ki en son büyük turnuva oldu. 2010'a da katılamadık, 2012'ye de katılamadık. Ne Rusya, ne Almanya, ne İspanya gibi bu dört yarı finalistten Türkiye ne yazık ki devamını getiremedi. Diğer taraftan bakıldığında aslında Fransa, İtalya gibi ülkelerde gerilemeler başladı. O dönemin güçlü futbol ülkelerinde. İngiltere zaten kupaya dahi katılamamıştı ve İngilizler için de ciddi anlamda gerilemeler başladı. Hollanda açısından ise aslında ilginç bir kupaydı. Çok iyi başladılar. 3'te 3 yaptılar. Grup maçlarında 9 gol atıp sadece 1 gol yediler. Ama Rusya karşısında 3-1 yenildiler. Ama yepyeni bir jenerasyon başladı. Van der Vaart, Robben, Sneijder'le birlikte çok önemli oyuncular geldi. Ve bu oyuncularla birlikte Hollanda'da Almanya, İspanya ile birlikte Avrupa'nın en güçlü takımları arasına girdi. 2012'de belki beklenenin çok ötesinde de çok kötü bir performans yaptılar ama sonuçta 2010 Dünya Kupası'nda finale yürüyen bir takım olmuşlardı. Kupanın tabii önemli anlarına geldiğimizde tabii en önemli anları belki de Türkiye'nin çevirdiği maçlar dışında İspanya'nın İtalya ile yaptığı maçtı belki. Çünkü İspanyol futbolunun genel kaderi eleme gruplarında çok iyi bir performans gösterip gruplarda elenmekti. Bu sefer grupları geçmeyi başarmışlardı. Ama son şampiyon İtalya karşısında penaltılara kadar gittiler ve penaltılarda İtalya'yı eleyerek bu üçlemenin de ilk adımını attılar. Ve İspanya bu kupayla birlikte Avrupa'nın önce en büyüğü oldu, daha sonra da dünyanın en büyüğü oldu.
Babatorik.